Hayatımıza bir köpek girdiğinde neler değişir hayatımızda? Hani bununla alakalı kitap yazılır. Birçok şey değişir. Çünkü ekstra bir kalp atar evde ve karşılıksız bir sevgi, hiçbir beklentisi olmayan, yani çıkara dayalı hiçbir beklentisi olmayan bir canlı sizin hanenizi, sizle beraber hayatınızı paylaşıyor olur. Ve bunun size kattığı muazzam bir duygu yoğunluğu var. Yani her gün Allah'a şükredersiniz ki bu canlıyla benim yolum kesişti diye. Sizin en stresli olduğunuz zamanda bile gelir, frisbisini önünüze koyar, oynamak ister. Israr eder. Sizin dikkatinizi dağıtır. O stresten uzaklaşırsınız. Bravo! Ve o an bütün stresinizi, her şeyi unutursunuz, ona odaklanırsınız. O da size manevi olarak bir rahatlama sağlar. Aşkım. Gel. Gel. Aşkım.
Evet Ali Hocam. Tam da size sormalık bir soru gelince sorarız dedim. Sizin köpeğiniz olması münasebetiyle size gelme isteği. Bu bir duygusallık mıdır? Bir başka bir şey midir? Bizim yanımızda durma isteği biraz daha az.
Bu aslında çok...
Hep devamlı senin yanına gelme isteği.
Tamam, okey. Okey. Bu çok doğal bir sürümceme. Yani sonuçta hayvan gözünü açtığında hep ben vardım. Her anımızı paylaşıyoruz. Duygusal inanılmaz bir alışveriş içerisindeyiz. O da tabii ki beni gözden kaybettiği zaman bana gelme isteği en doğal halidir. Bunda hiçbir anormallik yok. Bu da insanı motive eder aslında. Anksiyeteye, yani çok aşırı takıntıya dönerse bu biraz sıkıntılı. Sosyalleşmesi lazım ama sizi de diğer canlılardan ayırması lazım. Doğal sürümceme budur. Ama bir şey söyleyeceğim. Evet, yani lafımı kestin de. Ya şu an bir şuna hiçbir yorum yapmayacakmışsın.
Bravo.
Yani hiçbir yorum yapmayacak mısın? Köpek eğitiminde modanın önemi. Çok güzel bir konuya değindin. Bunu bir ara konuşalım.
Evet. Bu kayış her zaman eğitim esnasında ve gezdirme esnasında kayışın önemini anlatır mısın?
Çok önemli bir konu. Bu sadece köpeğin eğitimi değil, insanların da eğitimi. Biz, köpeğimiz aynı bir çocuğumuz gibi köpeğimizin maksimum güvenliğini olabilecek tehditlere ve tehlikelere karşı korumak maksatlı kontrol altında tutmalıyız. Biz kendimize ne kadar güvenirsek güvenelim, ona zarar verebilecek dış uyaranlara tahmin edemeyiz, bilemeyiz. Tabii ki köpeğin de özgür koşmaya ihtiyacı var, gezmeye ihtiyacı var ama bunu kontrollü bölgelerde yapmalı. Ya şöyle bir örnek vereyim. Yani şimdi sahile götürdüm, köpeğim koşsun diye serbest bıraktım. Sahil çok kozmopolit bir yer. Yani birçok değişik insanın, sokak hayvanları genelde hani bir şekilde biliyorlar.
Sokak hayvanı da mevcut çok. Zararsız oluyor genelde.
Evet, daha çok böyle bilinçsiz sahip tarafından yetiştirilen bilinçsiz köpeklerden bahsedelim. Bunlar agresyonu çok yüksek seviyede tetikleyebilir ve köpeğiniz olası bir durumda zarar görebilir.
Zarar görebilir.
O
Bu yüzden kayışı her zaman bilmediğimiz ortamlar dahil olmak üzere takmamız lazım.
harika.
Bu arada kayışınızın rengi, saatinizin rengi, ayakkabınızın rengi.
Harikasın. Oraya gelelim. Eğitimde moda.
<laughs> Bunlar eğitimde etki ediyor mu abi? <laughs> Bir ara hatta